Değerli basın mensupları, evet, gördüğümüz Türkiye'nin her yerinden gelen vatandaşlarımız neden burada? Herhalde siz de merak ediyorsunuz. Evet, bugün ülkemizde iki yüz elli bin işletme sahibi esnafımız yirmi dört Mart'ta karşılıksız çek keşfetme suçundan cezaevine girme tehlikesiyle karşı karşıya. Bu insanlar ne yaptı? Ülkesine vergi verdi. İnsan çalıştırdı. Ailesini geçindirdi. Ama krizden etkilendikleri için çeklerini ödeyemediler ve bugün cezaevine girecekler. Değerli basın mensupları, bakın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan iki bin on ikide bizzat kendi imzasıyla bu suçu kaldırmıştı. Neyle var? Doların birden iki buçuk katına çıkmasıyla var. Pandemi süreciyle var. Beş tane şirket, Türkiye'deki büyük firmalar desteklenirken bu işletmeler, bu insanlar desteklenmedikleri için var. Peki ne olacak? Bu insanları cezaevine mi koyacağız? Hem de pandemi sürecinde. Burada toptancı var, burada tornacı var, burada esnaf var. iki yüz elli bin kişi bir buçuk milyon aile demektir. Bu salgın sürecinde tedbirleri açıklayan Cumhurbaşkanı bu insanlar cezaevine girerken vicdanı rahat mı olacak? Benim vicdanım rahat değil. Değil. Çünkü onların suçu değil bu. Bakın iki yüz altmış tane çekini ödemiş. on tane ödememiş. beş yıl cezaevine girecek. Ama bu ülkede bir infaz düzenlenmesi yapıldı Mart ayında. Geçen Mart. Kimler yararlandı? Dolandırıcı, hırsız, rüşvet veren, ihaleye fesat karıştıran yağmacı yararlandı. Benim esnafım niye yararlanmıyor? Onların suçu ne? Onların suçu devletten ihale almamak. Anayasa otuz sekiz açıkça söylüyor. Sözleşmeden doğan yükümlülükleri yerine getirmediği için insanlar ceza alamaz diyor. Çekte hapis cezası kalksın. Erteleme sonuç vermedi. Ertelemede sonuç yine aynı. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak onların yanındayız. Biz adalet istiyoruz. Biz özellikle pandemi tedbirlerinde Nasıl esnafa, çiftçiye görünürde de olsa bazı haklar veriliyorsa bu insanlara da verilsin. Bu aileler, bu insanlar yıllarca bu ülkede vergi verdi. İnsan çalıştırdı. Ben onların çocuklarının cezaevinin kapısında beklemesini kabullenemiyorum. Bu yüzden getirecekleri ilk yasaya imzamızı atacağız. Çekten dolayı, karşılıksız, karşılıksız çekten dolayı hiçbir vatandaşımız tutuklanmasın.
Ee, iki bin on sekizde papaz krizinden sonra e, çeklerim yazıldı ve battım. E, dört tane çocuğum var. İki tanesi üniversite öğrencisi, iki tanesi ilköğretim öğrencisi ve şu an benim e, bir evim yok. otuz senelik esnafım. otuz seneden beri e, vergimi ödedim. S S K'lı işçi çalıştırdım. Nizami çalıştım. Ve şu an e, ne yazık ki karşılıksız çekten hapise gireceğim.
dokuz yılında e, kadın girişimcilikten şirketimi kurmuştum ve şu anda iflas ettim. Bunun sebebinin en büyük nedeni de kur artışları oldu. üçken yediye çıkan kurlarda benim dayanacak gücüm kalmadı. E, şu anda benim çocuğum var. E, elbet borcumuzu ödemeyeceğiz diye kimse bir şey söylemiyor ama bu pandemi döneminde ayakta duran, çalışan esnaf destekle dururken bizler nasıl bir anda kalkıp işletmelerimizi geri açıp zaten üç yılda dört yılda o seviyeye getirdiğimiz işletmeleri bir yandan tekrar o seviyeye getirip nasıl borç ödeyeceğiz? Nasıl yüzde onunu ödeyebiliriz? Bizim çocuklarımız var ve, ve bizler çok mağdur durumdayız şu anda. Ee, biz kalkmasını istiyoruz.
Ee, Ramazan Karadal, Adana'dan geldim. iki bin on yedi yılında geçirdiğim bir kalp krizi sonrasında yoğun bakımda yatarken çeklerim yazıldı. Hastaneden çıktıktan sonra bütün mal varlığım hacizlenmişti. Ee, üç yıldır borçlarımı ödeme cihetinde mücadelemi gösteriyorum. Buradaki bütün arkadaşlarım gibi. Bizler esnafız, kesinlikle dolandırıcı değiliz. Hiç kimsenin hakkını gasp etmek bizim emdiğimiz süte yakışmaz. Biz bunun bilincinde olarak hayatımızı idame etmeye çalışıyoruz. Ben de dört çocuk babasıyım. Kirada yaşıyorum. Yapacak bir iş bulamıyoruz pandemiden dolayı. Erteleme dediğiniz olay sadece bu mağdur olan iki yüz elli bin kişinin sayısını arttırır. Başka hiçbir işe yaramaz.
Çok ilginç. Buraya gelen arkadaşlarımızı misafir ettik. Kapıda biliyorsunuz güvenlik kontrol var. İki tane arkadaşımız çekten dolayı gözaltına alındı şu anda karşılık çek suçundan. Evet. Oradalar. Bunu da Türkiye buradan duysun. Meclise gelirken.